Şu zıkkımı içme dedim Bedo.
Unutamıyorum.
Kardeşin ölümü bir kazaydı. Herkes de kaza olduğunu zaten biliyor.
Kim biliyor? Kendi öz kardeşim bile bana inanmıyor. Her sabah günaydın diyen Ayşe teyze dönüp yüzüme dahi bakmıyor. Ya siz? Ulan ne zaman gelip de kapımı çaldınız? Evet. Ailemin de kardeşimin de acısını çektim. Çekiyorum da. Ama alıştım. En zoru ne biliyor musun usta? Sevdiğim kadının beni bırakıp gitmesi. Ona alışamadım işte. Aşk acısı farklı be usta. Nereye baksan o. Daha da zoru da ne biliyor musun usta? Onu bir başkasıyla düşün. Şimdi bırak beni gideyim.